www.aemerkezi.net için hazırlanan bir derste yine karşınızdayım. Ben Ali Haydar Güleç. Şimdiki ilk eğitim dersimizde After Effects'te Preferences, yani özellikler, ayarlar kısmını inceleyeceğiz. Bu pencereye Edit Preferences kısmından erişebilirsiniz. Hemen başlayalım General'la. Burada arkadaşlar genel ayarlar var. En başta gördüğünüz gibi geri alma adımlarının sayısı 50 adıma kadar geri alabiliyoruz bu şekilde ayarladığımızda. Burada da yol noktasının büyüklüğü var. After Effects'te yazı veya maske, yazıya maske koyarak yaptığınız yollarda noktanın boyutunu belirliyorsunuz. Burada da diğer ayarlar var. İşte buradaki araçların üzerine geldiğinizde ipucu gösterilsin mi arkadaşlar? Yoksa gösterilmesin mi? Ya da yeni bir layer oluşturduğunuzda, video, yazı, solid oluşturduğunuzda bunu baştan mı başlatsın? Yoksa o anki bulunduğunuz zaman yerinden mi başlasın? Kaçıncı saniyedeyseniz oradan mı başlasın gibi ayarlar var arkadaşlar. Hemen devam edelim. Previews kısmında ön izleme ayarları var. Öncelikle çözünürlük ayarını buradan girebiliriz arkadaşlar. Ön izleme yaparken 8'e 1'ine kadar düşürsün çözünürlüğü, bize öyle sunsun gibisinden ayarlar var. Devamında yine çözünürlük kalitesi, zoom kalitesi, yakınlaştırma yaptığımızda arkadaşlar. RAM ile ilgili ayarlar var ve ses ön izlemesiyle ilgili ayarlar var arkadaşlar. Burada 30 saniye boyunca sesin ön izleme yapılacağını. Tabi bu sadece sesin ön izleme için çıktı alınması gerektiği zamanlarda kullanılan bir ayar. Devam ediyorum. Display kısmında görünümle alakalı ayarlar var. Görünümlü dediğim arkadaşlar, bu yine demin bahsettiğim gibi yazılara maskeyle hareket yolu, motion path özelliği eklediğimizde kullanabileceğimiz bir kısım. Ya da şuradaki proje penceresinde Disable Thumbnails in Project Panel seçtiğimizde arkadaşlar, bunu aktif hale getirdiğimizde arkadaşlar, buradaki küçük resimler, o görüntüyle ilgili, o video ile ilgili küçük resimler görüntülenmeyecektir. Yani aktiflikten çıkarılacaktır. Şu anda default olarak, yani standart olarak oradaki görüntüler, küçük resimler görünüyor arkadaşlar. Burada da yine diğer ayarlar var. İşte çıktı alma sürecinin, işleminin yüzde kaç olduğu buradaki info penceresinde ya da flow card'da akışta görünmesiyle ilgili bir ayar var arkadaşlar. Devam edelim. Import kısmında After Effects'in içine dosya alırken kullanacağımız ayarlar var. Kompozisyon uzunluğu kadar mı olsun sabit footage'lerin Uzunluğu yoksa bizim belirleyeceğimiz süre boyunca mı olsun? Ya da footage'lerin standart saniyedeki kare sayıları kaç olsun gibi ayarlar var arkadaşlar. Output kısmında da çıktı alırken, render alırken kullanılacak ayarlar var genel olarak. Tabi birçok ayarı yine render alma penceresinde yapıyoruz. After Effects'te her alanda olduğu gibi. Burada sadece genel çaplı çerçeve şeklinde ayarlar var arkadaşlar. Burada segment sequences at 700 tane dosyaya bölerek çıktı al gibisinden bir ayar var. Kısaca bunu söylüyor arkadaşlar. Bunları tabi seçmemişiz şu anda. Böyle bir seçenek yok. Bunları arkadaşlar eğer başka işler de yapıyorsanız aynı anda ya da bilgisayarınız çok ısınıyorsa, işlemcisi çok güçlü değilse bunları kullanacaksınız. Burada da işte 1024 MB'lık parçalara böl gibisinden bir ayar var arkadaşlar. Grids Guides kısmında ızgaralar ve rehberler bunun çevirisi. Burada arkadaşlar After Effects'te çalışırken bazen şu şekilde ızgaraya ihtiyacınız olabilir. Örneğin buraya bir nesne yerleştirdiniz. Bunun tam hizasında bir yere başka bir şey yerleştirmek isteyebilirsiniz. O yüzden bunu kullanacaksınız. Buradaki çizgiler çıktıda görünmez arkadaşlar. Sadece sizin çalışırken işinizi kolaylaştırmak adına After Effects tarafından sunulan bir hizmet diyelim. Devam edelim. Burada kalmıştık. Bunun rengini belirliyorsunuz ve ne kadar sıklıkla çizgi olacağını belirliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde çizgi, noktalı çizgi, noktalar gibisinden ayarlar var. Bu aynı şekilde rehberlerin ayarlarını belirliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir de daha küçük alanda çalışma yaptığınız zamanlarda kullanacağınız Safe Margins'in ayarları var. Devam ediyorum. Labels kısmında arkadaşlar şuradaki buraya ekleyeceğiniz nesnelerin, layer'ların, kamera olsun, yazı olsun, boş layer olsun, null obje olsun, görüntü olsun arkadaşlar. Bunların çalışma penceresindeki şu ayarlarının standartlığını belirliyorsunuz. Örneğin yeni bir solid açtığınızda bu koyu yeşil olarak sunulacak karşınıza. Örneğin ben bunu pembe yapsaydım burası pembe olacak arkadaşlar. Bu sadece çalışmayla ilgili bir ayar. Devamında Media Disk Cache var. Yani ön bellek ayarları. Bunu aktif ettiğinizde arkadaşlar video çıktı alırken veya ön izleme yapılırken bilgisayarınızın bir bölümünde bir dosya içinde After Effects'in ön bellek dosyaları tutmasını sağlar. Burada gördüğünüz gibi maksimum disk cache olarak 22 GB sınırı verilmiş. Yani 22 GB'a kadar ön belleğini kullanabilir bilgisayarınızın. Burada da dosyalarınızı falan seçiyorsunuz arkadaşlar. Boşaltabilirsiniz. Ben şu anda boşaltıyorum mesela. Bunu arada bir boşaltmak lazım arkadaşlar.
Birkaç gigabyte kazanacaksınız bu şekilde. Video Preview kısmında ön izleme aldığınız zaman çalışmanızı sadece ekrandan mı görünsün? Eğer projektörünüz takılıysa sanıyorum buraya onunla ilgili de bir seçenek gelecektir arkadaşlar. Oradan mı görülsün? Yoksa 1394 kablosuyla beraber kullandığınız bir aygıtınız varsa oraya mı aktaralım efendim diye soru soruyor size. Bunu standart olarak burayı seçmeniz gerekiyor. Appearance kısmında görünürlük arkadaşlar şu anki After Effects'in genel ekranı ile ilgili ayarlar. Burada maskelerin ayarları ile ilgili ya da şuradaki tabların bunun sekmelerin görünümleriyle ilgili ayarlar var. Burada da parlaklık var arkadaşlar. Bunu aşağı indirerek After Effects'inizi koyu bir hale getirebilirsiniz. Bunu ruh halinize göre ya da çalışmanızın içeriğine göre. Örneğin keyifli bir iş yapıyorsanız bunu tabii ki böyle yapın. Eğer hava bulutluysa o gün, ondan sonra karamsarsanız ya da yaptığınız işte hüzün varsa bu hale getirin ki daha güzel çalışın arkadaşlar. Auto save kısmı. Ama bu kısımda arkadaşlar çalışma yapıyorsunuz diyelim. Ve elektriğin gitme olasılığı var. Şimşek çakıyor durmadan. Ya da bilgisayarınızın donup kapanma olasılığı var. Eski bir bilgisayar kullanıyorsunuz. Ya da küçük kardeşiniz gelip fişi çekebilir her an tehlikesindesiniz. Çalışmalarınızın kaybolmasını istemiyorsanız autosave'i aktif hale getirerek ve buradaki değeri yüksek tutmayarak 5 ideal bir değerdir. Her 5 dakikada bir o projeden kaydedilecek hale getirirseniz, bu hale getirirseniz arkadaşlar çalışmalarınızı kaybetmeyeceksiniz. Kaybetseniz de en fazla 5 dakikalık bir kaybınız olacak. Buradaki aynı projenin kaç tane versiyonu olsun seçeneği, bu 5 ideal bir değer. Memory Multiprocessing kısmında arkadaşlar RAM ile ilgili ayarlarınız var. After Effects'in işte Premiere Pro, Encore, Prelude gibi programların RAM'inizin ne kadarını kullanacağı ile ilgili <laughs> bir ayar bu da. Buradaki ayarı biz diğer uygulamalara tahsis edeceğimiz, bırakacağımız kısmını belirleyerek bize düşen kısmı ortaya çıkarıyoruz arkadaşlar. Diğer uygulamalar için rezerv edilen, ayrılan RAM alanı 2 GB olarak seçtiğimizde bize 5.9 GB'lık bir RAM kullanımı kalıyor. Sınırımız bu yani. Ses donanımı kısmında arkadaşlar standart ses aygıtınızı seçebilirsiniz. Eğer harici bir mikrofon ya da USB mikrofon kullanıyorsanız ve onunla ilgili hassas ayarlar yapmanız gerekiyorsa bunu seçeceksiniz ve bunun ayarlarını yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi After Effects'in standart ses aygıtı. Burada da yine aygıtla ilgili ayarlar var. Aygıtını seçiyorsunuz ve devamında sağ ses kanalını, sol ses kanalını, sağ ses kanalının hangi şeylerden çıkacağını seçiyorsunuz arkadaşlar. Preferences kısmı da bu şekildeydi. www.aemerkezi.net adresinde diğer derslerimize ulaşabilirsiniz. Bu sayfamızdan After Effects ile ilgili diğer bir takım programlarla ilgili Sorularınızı sorabilir, paylaşımlarınızı yayınlayabilirsiniz.